Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Halife Devleti'nde dördüncü bölümle karşınızdayız. Konuklu hocamız var. Kendisi e, kaç yıl İmam Hatip okumuşsun? dört mü?
Senden daha az hocam.
Ya ben, benim kadar olmasa da ben yedi buçuk yıl İmam Hatip terk kariyerim var. Halife Devletimizi coşturacağız. En son İrlanda'ya çıkmışız hocam. Nasıl? İrlanda'ya Müslümanlık götürüyoruz. Belki gitmemiştir hiç.
Dünyanın her yerine İslam'ı yayıyoruz.
Ya tabi canım tabi. Hedef, bir sonraki hedef Antarktika anasını satayım. Antarktika'yı da yapacağız. En son ne yaptım hatırlamıyorum. Afrika'da bayağı ilerlemişiz. Şimdi Bizans tohumuyla aramız iyi ama Bizans'la artık biraz aramızı bozmanın da vakti geldi de. Bizans'ın da ağzımıza edecek gücü var abi, biliyor musun? Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Yok be hocam, ne olacak ya?
Şunu yener miyiz lan? Sasanileri yenerek ya. Sasaniler. Bakayım. Patlarız ya Sasanileri. Hatta orduları birleştirin anasını satayım. Sasanilere karşı savaşa gidiyoruz anasını satayım. Gaza geldim. Bence İngiltere'yi bir toparlayalım. Bence İngiltere'yi bir toparlayalım. Bence de abi. Kararımı ben verdim. Buradaki orduyu da getir anasını satayım. Bu kırk sekiz binlik orduyu da İrlanda'ya götürelim. Hatay Spor'la mı oynuyor? İrlanda'ya götürelim. Şu İngiltere'yi bir aradan, İrlanda ile İngiltere adalarını bir aradan çıkartalım anasını. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. on beş, beş Aralık dokuz yüz doksan dört yılında Leinster'e savaş açıyoruz abi. Çok iyi değil mi? Şimdi Leinster'i yeneriz. Adamların zaten ordusu... Aa, orada da toprağı varmış lan. Vay ananı avradını ya. Bizi uğraştırıyor terbiyesiz herifler. Ordu niye çıkmadı lan orada? Neyse önemli değil. Orayı da bir hemen fetih işlemi gerçekleştirelim. Ama tamamını aldık mı? Alamadık. Niye öyle oldu? Adamın nerede toprağı var abi? Franklarla aramız kötü. Oğlum Franklar Amerika'ya gitmiş, Fransızlar anasını satayım. Kaç eyaleti var abi bunun? sekiz eyaleti nerede var oğlum bu adamın ya? Aa, onunla mı uğraşacağım? Ha şey lan, İzlanda'dalar. İzlanda'ya gideriz ya, dur. İzlanda'ya doğru bir yolculuğumuza çıkalım. iki binlik ordu yeter mi bilmiyorum ama Grönland'ı da mı aldınız diyor. Tamam, İzlanda'yı da aldık abi. Mükemmel. Hemen barış anlaşmamızı da gönderelim. Yıl, yıl dokuz yüz doksan dört ya barış anlaşması şeyimiz var abi. Asimilasyon işlemlerimizi de tamamlayalım. Mis mis. Halkın itaat etmesini sağlıyoruz. Halkın Müslümanlığa bahşediyoruz abi. Daha ne yapalım? Zıyfetlerle dostlarmış. Tamam işte önemli değil abi. Oraya da gideriz. Zıyfetleri de alırız. İngiltere'yi de aradan çıkartalım. altı binlik ordumuz var halihazırda. Onu da yok etti. Ananı satayım, orayı alamadık lan abi. Şey, paint oyunu gibi değil mi? <laughs>
İlahi dinle takımı.
Bir, bir kayıp takıma mı?
Sordum sar. <laughs> Pardon.
Ülkeye mi?
Ülke.
Nüfusa. Sordum sarı çiçeğe.
Orduya hocam.
Annem baban evde mi? Barış anlaşmamızı da imzalayalım. İki toprak daha kattık Müslümanlık şerefine. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi var ya illa ki linç atan vardır ha. Dalga geçiyorum falan Müslümanlıkla diyen bir yerler vardır. Ama bilmiyorlar ki benim geçmişimi. Aha. Evet. on altı Nisan bin bir yılında bir savaşta açtık. Vanes'le savaş açmıştım ama Vanes'in ooo orayı almam ben. Orayı almam çünkü Franklarla sıkıntılı savaş dönebilir. O yüzden Franklara girmeden, sınırımız olmadan şöyle bir aradan çıkartalım kendimizi. Ulster'e de savaşımızı açıyoruz ve Ulster'in de tek toprağı varmış ve orayı da fetih etmiş oluyoruz. Tamam, İzlanda ile herhangi bir işimiz kalmadı. Şöyle ordularımızı hemen. Bu arada Danimarka var lan. Danimarka'yı bir salalım ya. Danimarka'yı bir es geçeceğim. Onun öncesinde bizim İngiltere'ye haricinde biraz ordu toparlamamız gerekecek. Bunun neticesinde de asimilasyon yapmamız gerekiyor. Asimilasyondan sonra da hemen ordularımızı basıyoruz. Maalesef pek de ordu niye çıkmıyor anasını? Abi ordu çıkmıyor ya. Ülkede ordu çıkmıyor anasını satayım. Mekke Medine'de herkes hacca gitti herhalde ya. Herkes hacca gitmiş olabilir. Bin bin ordu ne ya? Gerçi yeterli olur lan, orta çağdaydık doğru. Şimdi basmış olduğumuz ordular neticesinde bir on on beş binlik ordu toparladığımızı ben düşünüyorum. Ordularımızı bir gönderelim. Ondan sonraki süreçte İngiltere'ye kutlayacağız. Tamam, on sekiz binlik ordu bayağı yeterli olacaktır. Şimdi aslında adamın gördüğüm kadarıyla Rusya devletiyle otuz eyaletim var. Oha lan. Ananı satayım. Bu adamın başka nerede eyaleti var abi? Kanada'ya falan gitmiş. Ananı avradını ya. Ne işin var lan senin burada? Ordu gelsin de bir. Ordu gelsin. Bizim yatırıma falan da ihtiyacımız olacak ama kesinlikle öncesinde İngiltere adasını bir temizlemek ilk görevimiz olacaktır. Savaşımızı ilan ediyoruz. on bir Ekim bin on üç yılında büyük bir savaş aslında bizim için. Başta orada savunma işlemini gerçekleştirdik ve başarılı bir şekilde o savunmayı hallettiğimize göre artık saldırıyı tamamlayabiliriz. Evet, orayı da kaybettiğimize göre geri döneceğiz. Ananı. Yorma be, yorma be he. Tamam, bize bu kadar toprak yeter kardeş. Kanada Manada'ya gitmem ben. Kanada Manada ne? Aragon mu anasını satayım ya? Ne işiniz var lan burada? Yok değilmiş, tamam. Gel abi. Sen de gel. Vatan geminin balları bunlar anasını satayım. Gel. Tamam. Savaşımızı ilan ediyoruz. Speedrun İngiltere'yi fethediyoruz anasını, yemin ediyorum he. Bunu da aldık abi, çok iyi, güzel. Şimdi bayağı bir ordumuz azalmış. Bayağı bir ordumuz azalmış. Bir tık nüfus yatırımı yapılabilir. Yani nüfus yatırımından sonra ordu basacağım. O yüzden şöyle bin yedi yüzüncü tura kadar şöyle bir bakayım nüfusumuza. En azından bir milyon elli bini falan görelim. Bakalım görebilecek miyiz?
Devam. bin yedi yüzüncü tura son otuz tur aldı. Şans işlemlerimizi de tamamlayalım da alt tamamen Müslüman olsun. Hadi. Yani öbür tarafı da düşünelim biliyor musun? bin yedi yüzüncü tura basmış olduk. Bismillahirrahmanirrahim. bin yüz bir milyon yüz dokuz bin nüfusumuz olmuş. Güzel abi. En azından bir yüz iki yüz bin nüfus katlanmış oldu. Şimdi biraz paramızın toparlanmasını bekleyeceğiz. Toparlandıktan sonra ordularımızı basıp İngiltere adasının tamamıyla fetih işlemini gerçekleştireceğiz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi gel abi. Ordular basılsın. Abi anakarada ordu çıkmıyor ya. Vallahi ordu çıkmıyor. Hemen İngiltere adasını fethettikten sonra bizim böyle bir iki milyon, bir milyon yatırım yapmamız gerekecek. Yatırım yaptıktan sonra bize üç yüz dört yüz binlik orduyla beraber kim, aa, biz buraya saldırmasak ya. Çünkü saldırırsak Bizans'la sınırımız çok büyüyor abi. Yani bizim kesinlikle direkt Bizans'a abanmamız lazım. Eğer buraya saldırırsak gerçekten G G oluruz ya. Sınırımız çok büyüyor da Bizans da çok büyük. Anasını satayım böyle işin ya. Abi bizim burada müttefiğe ihtiyacımız olacak ya. Biz bunlarla müttefik miydik? Değildik. Müttefikliğe yanaşmıyorlar ki anasını. Abi biz Franklarla aramızı iyi tutmaya bakalım ya. Franklarla müttefik olup aslında Bizans'ı çökertebiliriz. Bilmiyorum. O da olabilir. Şimdi orduyu toparladık mı abi? Geliyor ordu. on bir binlik ordu da yeterli olur. Takviyelerimiz gitgide azalıyor. Şöyle bakayım. Kent devletiyle savaşacağız. Ordumuz gelsin. Halihazırda ordumuza geldi ve savaşımızı ilan edeceğiz. Fakat müttefiği varmış. Müttefiği o iki tane de orada toprağı varmış. Tamam, sıkıntı değil ya. Oralarda alırız. Gel abi. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Bakalım. Bir de ordular da iyi oluyor ha onların da abi. Tamam, orayı da aldık. Başkentini de alalım. Hop mis. Tamam. Buraya muhtemelen ordu yetmeyecek ya. Oraya ordu yetmeyebilir. Ananı satayım. Geleceğin yere tüküreyim emi ya. Buradan niye çıkartma attın ya? Pardon, asker erişim almış. Terbiyesiz herif. on binlik ordu eridi orada anasını satayım. Vay arkadaş. Boşuna bizi yoruyorlar abi. Tamam, orayı da aldık. Event'in nerede toprağı var? Aa, orada da toprağı var. Gel abi orayı da al. Ramsey'i. Hop, Ramsey'i de aldık. yüzde altmış sekizi tamam bizde. Valla nerede başka toprağı var bilmiyorum ama ben burayı barış anlaşmasıyla alacağım. Şimdi biraz çirkinleşmeye başladı coğrafimiz. Coğrafya konumuz. Hemen onları biraz toparlayalım. Bunu da savaşa ilan edeceğim fakat kimle müttefikler bilmiyorum. Herhalde ölmüş o müttefik. Muhtemelen ölmüş.
Savaşımızı ilan ettik. Ordularımızı gönderdik hemen. Buranın nüfusu daha fazla olacağı için en azından bizim Arap Yarımadası'nın bu da daha iyi olacaktır. Tamam, şimdi hemen barış anlaşmamızı da gönderelim. Bunun yanı sıra biraz da paramızı eritmemiz gerekecek. Görüyorum ki Mercia'da pek bir ordu yok. En son Wessex Krallığı'nı bırakalım. Tovs'u alalım. Lindes'i alalım. Ondan sonra Vendex'e saldırırız. Vendex miydi? Wessex. Ona saldırırız. Şimdi yeni aldığımız topraklardan ordu basmayalım ama buralardan İrlanda'dan biraz ordu basımı işlemi gerçekleştireceğim. En azından güzel ordular çıkıyor İrlanda'dan. En azından bizim ana kara toprağımızdan daha iyi ordular çıkıyor. O da güzel oldu bizim için. Buralardan ordu basımı işlemi gerçekleştirmemiz. Birkaç tur sonra da, yani bir yüz tur sonra da İngiltere'den basmaya başlarız. Şimdi buraları yeni aldığımız için İngiltere topraklarını pek ordu basmak istemiyorum. Oo, buradan iyi ordu çıktı. Güzel abi. Güzel. Şimdi nüfus yatırımımızı sonlandıran bir milyon iki yüz elli altı bin olmuş, o da bizim için. Süper bir haber. Şimdi ordularımızı gönderelim ve Povs'a savaşımızı ilan edeceğiz. Fakat Deira'yla vassallık anlaşması varmış. O da sıkıntı değil abi. Onu da hallederiz. Gel. Gel. Gelin abi. Topyekün gelin de onları da alalım. Bu gelmedi mi oğlum savaşa? Aa, savaşa gelmedi lan. Oğlum Deira ora değil miydi ya? Bir dakika. Kim anasını kapat gitsin ya. Devam. Bununla da barış anlaşmamızı yaptık. Şimdi en azından şu anda Mercia bölgemiz kaldı. Mercia'da Bizans İmparatorluğu'yla savaşıyor. Aman aman. Tamam. Ben ordular ileri. Çünkü Bizans burayı alırsa G G olabiliriz. Bizim de ihtiyacımız olan toprakları Bizans alması kötü olur. Hop. Bunu da aldık. Bu arada Bizans'ta iyi savaşıyorlar ha. Burada eyaleti fazlaymış. Burayı da barış anlaşmamızı gönderdik. Hemen asimilasyon işlemlerimizi yapıyoruz. Asimilasyon işlemlerimizden sonra büyük bir savaş gerçekleştireceğiz İngiltere adasında. Keza şuralara da biraz ordular göndereceğiz. Sonrasına bir tık yatırım ihtiyacımız olacak mı bilmiyorum ama burayı yeni aldık. O zaman şuraya şöyle yapalım. Tamam. Evet, Lindis Savaşı'nı da açıyorum. yedi Eylül bin altmış sekiz yılında savaşımızı ilan etmiş oluyoruz. Tamam, onu da gönderdik. Hop, G G. otuz iki binlik ordumuz var. Mis gibi şu anda. otuz iki binlik ordunun ben en azından böyle beş binini buraya göndermek istiyorum. beş bin de buraya göndermek istiyorum. iki, dört, altı.
Her birine şöyle on bin ordu koysak altmış bin ordu lazım. Yani bize on bin ordu da şart gibi. Aslında sekiz bin ordu da şart olabilir de neyse dur. Şimdi iki bin dokuz yüz orada dursun bir abi. Biraz bizim nüfus yatırıma ihtiyacımız olacak. Nüfus yatırımından sonra şuralara ikinci seviye kalelerimizi basacağım derken zaten ikinci seviye varmış. Keza buralara da basalım. Ya beş binlik ordular dizeceğiz. Burada savunma yapacağız bir tık. Ya da sağlam alıp ordular basıp öyle saldıracağız. Şimdi en azından kuzeyden ordu basım işlemiyle birlikte başlayabilirim abi. Başla başla devam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mis mis. Güzel güzel ordular çıkıyor. Orduları bir tık birleştirelim. Buralardan da bir tık basacağız. Biraz içinden geçeceğiz ama mecburuz abi. Buraları yeni aldık ama basmakta zorundayız. Yeterli olacağını düşünüyorum artık. Kalan orduyla beraber bazı şeyleri tamamlayacağız. Şimdi kırk altı binlik ordumuz var. kırk altı binlik orduyla şuraya yedi bin beş yüz aktarıyorum. Şuraya on bin gönderiyorum. Şuraya da on bin gönderiyorum. Buraya da on bin gönderiyorum. Geri kalan orduyu da tek şuraya göndereceğim. Hatta buraya da iki bin beş yüz daha göndereceğim. Şuraya da iki bin beş yüz daha göndereceğim. Tamamdır. Bizim için her şey tamamdır abi. Parayı sıfırla. Yatırımları sıfırla. Ondan sonra savaşımızı ilan ediyoruz. Wessex Krallığı'na savaşımızı ilan ettik. yedi Mart bin yetmiş yedi yılında savaşımızı açtık. Direkt ilerliyorum zaten, pek de ordusu olacağını düşünmüyorum ama başkentini de alırız. Oxford Üniversitesi'ni vuracağız. Evet. Ananı satayım. Burada ne işi var lan bunun? Hocam telif yeriz bak. Kapat onu. <laughs> Abi adamın Afrika'da toprağa çıktı Rıza Baba. Ananı avradını ya. Bir de onunla uğraşacağız ya. Paint'le oyun oynuyoruz lan resmen ya. Valla. Beyler acil O dörde sarın. Aa, O dört videosu da çekek abi dur. Çok mantıklı. Çok mantıklı abi. Afrika'yı savunurken Avrupa taraflarını bir fethedelim. Biz şurayı da alalım. Şimdi şuralarda ilerleme gerçekleştireceğiz. İhtiyacımız olan topraklarda. Şöyle devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hop. Buraları falan alırız diye düşünüyorum. En azından anakaramızı kurtaralım. Ondan sonra kendimize bakarız abi. Tamam. Bir, bir tur ihtiyacımız var. Bir tur daha ihtiyacımız var savunmak için. Şöyle kendimize gelmek adına hop. Burayı da aldık. Tamam. Barış anlaşmasını tamamıyla imzalayabiliriz abi. altmış altı yıldızın altmış altısında kullanıyoruz ve gönderiyorum. Barış anlaşmamız da yapıldı. İngiltere'nin tamamına Müslümanlık neredeyse yayıldı. Danimarka toprağı hariç. Güzel. Burada da videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linklerden sonumuza katılabilir. Ayrıca araması istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki önlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.